Abi tamam o elini indir abi bir kere.
Gel şimdi gel. Şimdi yok be.
Sen de geçsen başa, sen de yersin.
Yani.
Erdoğan aşkı var, yalan yok. Ama Erdoğan aşkı oldukça da bize de devamlı devamlı koymasın yani. Paramız yok. Acayip de Tayyipçiyimdir yani. Bunu da açık ve net söyleyeyim ama.
Bu dünyayı başkası yönetemez.
Namkör olmayacaksın.
Ben yüksek mimarım, tamam mı abi? Ben akşama kadar sırtımda moloz çekiyorum. Mızrakta adamın parası benimkinden daha fazla.
Evet, sizce asgari ücret ne kadar olmalı?
Asgari ücret en azından 15 lira olması lazım. Yani şu anki şartlara göre gerçekten 15'ten aşağısı kurtarmaz. Ev kiraları pahalı. Yani şimdi doğruya doğru konuşalım yani. Yani her şey pahalı ama en aşağı 15'ten aşağı da olmaz. Bir emekli maaşı da 15'ten aşağı olmaz. Zaten emeklinin başka bir geliri yok yani emekliden başka. Yani diyeceğim en kötü 15 lira yapması lazım.
Bugün haber kaynaklarında okuduğum kadarıyla 11 bin civarı düşünülüyor şu anda ama.
Ya 11 bir civarında düşünülüyorsa o zaman bazı şeyler pahalandırmasınlar. Pahalandırmasınlar, 11 bir civarında kalsın. Madem bütçe onu kaldırıyorsa ama zam gelmeden şu sigarayı ben 33 liraya alıyordum. Şimdi 40 liraya alıyorum yani. Daha zam cebime girmeden. Yani bu da adalet mi ha? Acayip de Tayyipçiyimdir yani. Bunu da açık ve net söyleyeyim ama Sayın Cumhurbaşkanımız da yani biraz da yani şey yapsın.
Bak ben CHP sol tarafçıyım.
Hı.
Dayıyla bak bu konuda anlaşıyorum. Bak burada adaletli, burada tebrik ederim dayı. Mesela bak halkın yanında. Bunu desin canımız. Çünkü niye doğru da diyor. Asgari ücret yetmez. Kiralar yüksek. Çoğu AK Partili bunu yalan atıyor. Yok diyor, yetiyor diyor.
Doğruya doğru yani.
Bak sen doğru diyorsun. Burada güzel.
Doğruya doğru yani.
Yani birlik olmamız lazım.
Pahalılığıyla AK Parti'nin alakası yok.
Reisten başkası yalan. Başkası yönetemez.
Asgari ücret konuşuyoruz şu an.
Bu dünyayı başkası yönetemez.
Türkiye, dünya demeyelim usta. Dünya ayrı bir şey.
Türkiye'yi başkası yönetemez.
Ama dolar yönetiyor dünyayı.
Hiç kimse.
Niye ben şimdi dolar zam geliyor şey.
O onsuz kimse yönetemez. Reis, reis, reis.
Durmak yok, yola devam diyoruz.
Durmak yok, yola devam.
Tamam bak bitti. Bak görüyorsun dayı. Biz ne güzel muhabbet ediyoruz.
Şimdi aynı tamam o arkadaş geldi girdi.
AK Parti geliyor.
O ne kadar fanatikse ben ondan daha fazla fanatiyim. Reis konusunda ama sayın reisimiz de şimdi tamam onun için belki kendin de biliyorsun. Çoğu kişiden dayak yiyecektim. AK Parti bu Sayın Cumhurbaşkanım yüzünden. Sen şahitsin yani öyle değil mi?
O gün çektiğimiz röportajda
Çektiğimde bayağı şey vardı ama bunlara karşı da bizim yüzümüzü kara çıkartmasın yani. Cumhurbaşkanımdan bunu istiyorum. Ben onun yüzünden 3-4 tane iş yerden kovuldum yani. Bu reisi desteklemek yüzünden.
aşırı fanatiklikten dolayı.
Aşırı fanatik var. AK Parti değil ha. İnan ki sırf reisin yani. Ya reisi seviyorum yani adamın gücü.
Erdoğan aşkı var yani.
Erdoğan aşkı var, yalan yok. Ama Erdoğan aşkı oldukça da bize de devamlı devamlı koymasın yani. Paramız yok. Ya paramız yok yani. Bu gerçek söylüyorum yani diyeceğim yani.
Peki benim önerime ne diyeceksin? Asgari ücrete zam gelmesin. Asgari ücrete zam gelmesin. Hatta düşürebilirse düşürsün. Ama otobüsler bedava olsun. Akbil basmayalım.
Ya şimdi otobüsler bedava olmaz.
Ev kiramızı...
Neden dersek? Çünkü o su yakmıyor. Ya su yakmıyor kardeşim.
Tamam da devlet patronları da alıp verecek.
Ya devlet o kadar milyonlarca belediye otobüsleri nereden şey bulacak? Yani o cepliktir.
Emekliye nasıl veriyor? Emekliye nasıl veriyor?
Ona ben karşıyım yani.
Emekliye nasıl veriyor?
Ha 10 lira bak 10 lira değil de 10 lira değil de 5 lira yapsın.
Öğretmen nasıl veriyor? Polise nasıl veriyor? Onlar...
Şimdi ben şeyden geliyorum, mahalleden geliyorum, tamam mı? Mahalleden geliyorum.
Ama kurtarmaz abi.
Bak 30 lira 30 lira gidiş, 30 lira geliş 60 lira.
Zam verirse her şeye zam geliyor. Zam verirse her şeye zam gelecek.
Yani
Otobüse zam gelecek, yol parasına, yemeğe, dönere. Ama zam vermese gelmiyor. Benim demek istediğim bak, kiranın yarısını devlet karşılasın. Su, elektriğin yarısını karşılasın.
ya abi sana bir şey söyleyeyim mi?
Vergileri yükselsin. Patronlar desin ki kardeş ben vergi alıyorum.
Bak sana bir şey söyleyeyim mi?
Sen işçiye zam, işçiye para verme. Zam yapmıyorum.
Bu 80 milyon insan hangi birine bakacak ya?
Bakıyor acı.
Bu biz insanoğlu olarak bak devleti destekleme.
15-20 Suriyeli'ye bak. Tam da Suriyeli Türk vatandaşı.
Biz insanoğlu olarak var ya bak sözümü kesme.
Suriyeli bakıyor.
İnsanoğlu olarak günlük devlet bize 10 lira da verse 20 lira isterek. Biz nankör insanız abi.
Türk değil. Herkes
Bak bu doğruya doğru.
Nankörlük var yani.
Var yani.
Suriyeliler de o zaman Suriye'de nankör öyle de diyelim.
La Suriye ayrı bir konu. Suriye konusunda ben de seninle beraberim.
Onlar adam hain.
Bak fanatik Tayyip Erdoğancı olarak Suriye konusunda ben de seninle beraberim.
Adam bana pis Türkler diyor, hain diyor.
Gerçekten ilerleyen zamanlarında yani bunlar bizim başımıza bela olacak hani.
Ucuza çalışıyor. Peki şöyle diyeceğim. Asgari ücret 15 oldu. Patron diyecek ki 8 liraya Suriyeliler. Ne yapacağız?
İşte o da var.
Biz de iş bulamayacağız şu an.
O da var.
Patron 15 vermez, o çalışır.
Zaten öyle yapıyorlar.
He. Şu an daha çok olacak.
Zaten Türk'ü çalıştırmıyorlar. Suriyeli'yi çalıştırıyorlar yani.
Çünkü Türkiye iş bulması asgari ücret ne kadar zam gelirse bizim iş bulmamız bu kadar zor olacak. Çünkü adam bana sigorta yapacak, maaşımı yüksek verecek.
Ya şimdi şu da bir gerçek bak, ben emekliyim.
He. Yabancı onlar işten alacak.
Ek iş yapıyorum.
Ek iş yapamazsın.
Ben bir handa bekçilik yapıyorum.
Ben yapamam.
Şimdi ya yapamam. Bizim biraz da gençlerimizde de var.
Yok yok.
Bak ben kendi çocuğumdan bahsediyorum.
İş yeri fazla çalıştırıyor.
Bak benim 3 tane çocuğumdan bahsediyorum. Şimdi biz yokluk gördük. Onları yokluk olarak yetiştirmedik ya.
Ama şimdi ben sabah
Şimdi verdikçe ister, istedikçe ister yani. Onlarda da bir zora gelmiyorlar yani, zor işe gelmiyorlar. Orada o da var yani.
markette sen çalışan gençleri gördün mü? Kasaya bak, yerleri süpür, rafı düzelt, her işi yaptırıyor.
Aa, sana söyleyeyim mi?
Çocuk dayanamıyor, bu yanlış.
Çalışmanın ayıbı yok.
Ama her işi yapamaz.
Bak abi temizlik de yapacağım, temizlik de yapacağım, VC de yapacağım, para kazanmanın ayıbı yoktur.
Temizlikçi temizlik yapar. Kasiyer kasiyere bakar. Her işi adam yetişemiyor, kafa karışıyor. Hesabı yanlış. Onu demedim sana. Her işi yaptıramazsın bir kişiye.
Tamam mı? Ne?
Temizlikçi temizlik yapar. Kasaya bakan kasaya. Adam her işi yüklediği zaman kaldıramıyor gençler. İş ağır geliyor. Her işi yüklemezsin.
Şu anda bizim bak çalışan gençlere lafım yok.
Öyle bir şey yok.
Sabahın 5'inde kalkıp akşamın 5'i 6'sına kadar çalışan gençlerimiz var. Bak onlara saygı duyuyorum.
Tamam da.
Bu baba parasıyla yetişen gençler var ya.
Ya TikTokçular diyorsun.
TikTok baba parasıyla yetişen gençler onlara var ya laf anlatamazsın.
Ha, onun babaları var ama hep gençler. Ama kaç milyon genç yapıyor.
Onlara var ya şu vatan elden gitsin, onlar elinde telefon, o manitadan o manita, o manitadan o manita.
Peki o kimin suçu?
Onların derdi o yani.
O da devletin suçu.
Hı.
Eğitimsiz.
Devlet ne yapsın ili çocuğunu yani?
Eğitim, eğitim, eğitim. Eğitimde sen buna göstersen, çocuğu eğitimle bilgilendirebilsen, nasıl iyi kullanabilir? Bunlar eğitim veremiyoruz ki biz eğitimde.
Ya çocuğun biraz üzerine, çocuğun üzerine biraz gittiğin zaman ne diyor? Siz de zekalısınız diyor. Siz geri kafalısınız diyor.
Gidemiyoruz ki.
Siz de eskiden de öyleydi, şimdi öyle mi diyor yani. Bize şey yani, anne babayı bile hor görüyorlar ya.
Sen devlet hastanesine gittin mi hacı?
He?
Devlet hastanesine. Hep acemi öğretmen şeyler, doktorlar var, stajyerler var. İlaç yazıyor, yolluyor, ilaç yazıyor. Yani insan da iyileşemiyor ki. Bir daha gidiyor, bir daha gidiyor. Sen tecrübeli eleman koyman lazım.
Şöyle kameraya doğru.
Ha. Tecrübe lazım bize. Tecrübe olmadan olmaz.
Arkadaşım bir dakika, sen güzel konuşuyorsun sanıyorsun da bir de beni dinle. Bu kadar hastaneleri, bu kadar şeyleri önlemiş bir kişiyle sen nasıl iddia edebiliyorsun? Bana onu söyler misin?
Doktor yok, doktor.
Doktor yok usta. Hastanede
Arkadaşım bir dakika.
Ya var var, doktor diyor yok var, var ya,
Doktoru bak bir
Şantiyede
olmaz olur mu?
dakika.
4 ay 5 ay sonra doktor yok.
Var ya.
Hiçbir ya
Radyolojide alamıyorsun. Kalp hastalıklarında alamıyorsun.
Önceden kardeşim bak.
bak şimdi
Doktor az, eğitimli doktor yok bizde.
Çamsavur Hastanesi deyince
Şimdi var ya.
Acemi var.
yok yok diye bir şey yok.
Acemi var hacı, acemi.
Acemi olacak.
Adam ilaç yazıyor, seni iyileştiremiyor ki.
Yetişiyor.
Okulda o...
Ya yetişiyor çocuklar, staj görüyor yani.
Tamam da başına usta lazım.
Bakın.
Çırak olmaz. Çırağı kime eğitecek?
Bakın memleketimize sahip çıkalım. Şu adam Cumhurbaşkanımız 20 yıldır savaş çıkarmamış.
Biz sahip çıkıyoruz dayı.
Memleketi güzel yönetmiş.
Peki tamam, memleket her şeyimiz yerli mi?
Halen daha güzel o
Dayı, ben memlekete sahip çıkıyorum. Sabah bir kalkayım tuvalete gidiyorum. Kağıt yabancı. Süt içiyorum yabancı. Peynir yiyorum yabancı. Sokağa çıkıyorum su alıyorum. Amerikan olanın malı. Yani bütün malları biz zaten yabancılara satmışız.
En azından geliyor mu Türkiye'ye?
memleketi yönetiyor.
Ya o bizim buradaki mala etiket basıyor bana satıyor.
İçebiliyor musun? Silebiliyor musun? Allah Allah.
Bununla çok uğraşmayın.
Yerli ama yabancı.
Çünkü niye biliyor musunuz?
Gerçekler sen yetişemezsin bak.
Bu vatan meselesi değil bunlarınkisi.
Vatanımız ne?
Bu memleketin ekmeğini yiyorsan namkör olmayacaksın.
Ya tamam da siyasetçilerin nankör.
Namkör olmayacaksın. Ben bu kadar söylüyorum.
Adam 100 milyar maaş alıyor. Benden
Namkörsün.
Abi sabah 100, bak sana bir söyleyeyim mi?
kral yaşıyor. O da nankör. Benim hakkımı savunabiliyor mu o insanlar?
100 milyar maaş alıyor diyor.
Alıyor.
Tamam.
Ne yapıyor? Ne hak etmiyor parayı.
Tamam bir dakika.
Onlar da nankör.
Bal tutan barınağına yarar. Sen de geçsen başa sen de yersin.
Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok abi. Baltır'da sen denetleme yapacaksın.
Ama bak o milletvekillerin içinde vatan için çalışanlar da çok yani.
Adam korkacak senden. O denetleyeceksin. Abi denetleme olacak.
Tamam yani hepsini kötülemeyelim.
Denetleme.
Ülkemin geleceği için kim bir şeyler yapıyorsa, şimdi kim bir şeyler yapıyorsa AK Parti'ye verdim kardeşim.
Tamam.
AK Parti'ye verdim.
Bir şey
Benim bayrağımı tutmadı.
AK
söyleyebilir miyim?
He.
Özür dilerim.
Parti'ye verdim, sonuna kadar da veririm.
Abicim bak. Ben bir şey söyleyeyim mi?
Bu ülke için bir şey yapıyorsa, bir adım atıyorsa ben onun peşindeyim.
Tamam. Tamam bak abi sana bir şey söyleyebilirim.
Tamam da hep yabancılara satarak bir şey mi yapıyor dayı?
Abi beni dinleyebilir misin?
Hep yabancılara satıyoruz.
Neyi satıyoruz abi?
Tamam abi bir saniye.
Pardon, neyi
Atatürk
Abi sana bir şey
sattık?
yasak koymuş.
söyleyeceğim.
Neyi sattık abi?
Yabancılara mal satmak yasaktı.
Müsaade edeceğim mi? Abi ben de bak ben gencim tamam mı abi?
Buyur.
Ben 23 yaşındayım. Ben yüksek mimarım tamam mı abi?
Eyvallah.
Ben şu an affedersin sabah gidiyorum 5'te, akşam çıkıyorum 12'de. Bana veriyor 10 milyar para. Adam geliyor bak abi
Abi kusura bakma. Bak 10 milyar diyorsan ben sana inanamam.
yine abi ben öyle.
Ben sıradan bir elektrikçiyim kardeşim. 30 bin lira para alıyorum.
Ya ben alamıyorum işte. Ben alamıyorum.
Sen nasıl elektrikçisin?
Niye alamıyorum biliyor musun abi?
Geliştir kendini kardeşim.
Kendini
Adam tek diploması var.
Geliştir. Senin vasıfında bir eleman şu anda 50 bin lira maaş alıyor.
benim babam inşaat işçisi. Bak benim babam inşaat işçisi.
Buyur.
Ben akşama kadar sırtımda moloz çekiyorum.
Sanayi git.
O düz adam geliyor benden daha fazla para alıyor.
İnşaatta mı veriyorlar dayı?
Zamanında biz de yaptık kardeşim.
Tamam ben hala yapıyorum abi.
Tırnaklarıyla kaşıya kaşıya çıkacaksın.
Ben alaylıyım abi.
Adam diyor okul bitirmişim.
Sen
Alaylı.
Merdiven merdiven
Alaylı
araba alabiliyorsun değil
çıkacaksın bak.
ayrı.
mi? Ben
Verecek, verecek, verecek.
gelsin abi. Mesele Kılıçdaroğlu değil abi.
Cenevre Rifkin gelince
Mesele Kılıçdaroğlu değil.
Kılıçdaroğlu hayatta gelemez de.
verecekti. Cenevre Rifkin hiç oradan gelmeden bir de şov yaptılar.
Hayatta gelemez.
Ulan hepimiz zaten bugün görüntülü görüşebiliyoruz.
Dayı Tayyip Erdoğan kaybetse CHP'li yer değiştirmeyecek.
Milyon milyon dolarları aldı
Bak
Sen yaptın.
Cenevre Rifkin.
mesele soğan, mesele abi bak mesele maaş değil.
O gelince verecekti.
Bir de siz ikinci parti olun.
Bak ben şunu demek istiyorum abi.
Abi bir dakika sana bir şey söyle.
Sen elektrikçisin değil mi bak?
Bir dakika beni dinler misin lütfen?
Senin yanında stajyer gelir çalışır değil mi abi?
Evet.
Yok pahasına çalışır der ki çalışırım.
Evet. Yarı fiyatlı çalışıyor.
Niye mecbur okulumu bitiririm diye her şeyini sineye çeker.
Okula puan verecek.
Ben affedersin moloz çekiyordum şantiyede. Niye işi öğreneyim diye. Niye ben gidip beynimi patlatıyorum? Ben 28 yaşına girmiş bir insanım. Eşek gibi de çalışıyorum. Affedersin abi.
Nerede çalışıyorsun pardon?
Söylemiyorum abi. Şu an bir kurumdayım. Tamam ben kendi yerimi açmak istiyorum, açamıyorum.
10 bin liraya çalışıyorsun.
Neden biliyor musun?
10 bin inşaatlarda 10 milyar.
Vergisinden korkuyorum. Ben vergi ödüyorum.
10 bin.
Usta geliyor 850 lira yömye alıyor. Bak 850 lira tın tın çalışıyor. Ben çizime bakıyorum, ofise bakıyorum. Sen bana en az, ben teknik eleman olarak bana çıkarttı, bana 45 bin lira para vermesi lazım. De hadi gel de anlat. Mesele o değil abi.
Ya taşeron vermiyor, taşeron diyor.
Benim bak mesele ben onu demiyorum abi.
Şimdi ben sadece bak bak. Sevgili
Benim Hristiyan arkadaşım yurt dışından geliyor. Tamam bak yurt dışından geliyor, ben namaz kılıyorum diye bana saygı gösteriyor. Benim camideki arkadaşım göstermiyor. Şu gördüğün cami var ya. Şu gördüğün camide ben restorasyonda çalışmışım abi. Ben restoratör mimarım.
sana saygı göstermiyor.
Burada çalışmışım.
Şimdi olayları başka yerlere çekiyorsun sen, bak bak Hristiyan arkadaşım bilmem ne.
Akşama kadar emek koymuşum. Tamam başka bir şey çevirmiyorum abi. Anladın mı?
Arkadaşım bu ülkede hiç kimseye, Hristiyanına, Ermenisine ki
Ülke kalmadı abi. Kusura bakmayacaksın. Ülke yok.
Eğer de
kimseye şuradan
Burada ülke yok.
Tayyip Erdoğan yaptı.
kalk şuraya otur denmiyor.
Bitti abi.
Tayyip Erdoğan yaptı.
Denmiyor.
Bitti.
Kılıçdaroğlu ne dedi?
Denmiyor.
Kılıçdaroğlu dedi.
Türkiye vardı abi eskiden.
Nasıl?
Dedi bu Alevi dedi, ne dedi?
Kim dedi?
Bahçeli dedi.
Kendisi dedi ya, ben Aleviyim, ben Seyit'im, ben dedeyim.
Bahçeli demedi mi?
Kendisi dedi ya.
Bu çocuk yapması nereden bilir dedi. Bu dedi çocuk ne dedi bilmez neler dedi.
Kendisi dedi
3 yaşından beri.
Tayyip Erdoğan dedi.
kardeşim, kimse demedi, kimse demedi.
Abi gitti abi.
Depremde de hakaret etti.
Hiçbir gün peki Tayyip Erdoğan demiş ki ben Sünniyim, ben şuyum, ben
Ay yaş dedi.
Sen Papua Yeni Gine'yi biliyor musun abi?
buyum.
Papua Yeni Gine'yi biliyor musun? O mızrakta adamın parası benimkinden daha fazla. Bu kadar.
Tabii <laughs> sen oraya git, sen oraya git.
Peki sen milliyetçi dedin abi gel.
Niye burada? Sen oraya git kardeşim. Orayı seviyorsan oraya gideceksin.
Ben balık tutarım abi.
Bak ben Kuveyt'ten geldim.
Parayı kazanırım ama burada kazanırım.
3 gün önce Kuveyt'ten geldim.
Ben abi İtalya'da kolezyumda çalışıyordum.
Bak gel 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 gel. Gel gel gel. Gel gel.
Bak, abi bak ben İtalya'da kolezyumda çalışıyordum.
Gel gel. Ben İsviçre'de de çalıştım. 5 yıl İsviçre'de de çalıştım.
Ha.
Gel şimdi gel.
Abi tam o elini indir abi bir kere.
Şimdi yok ben bir şey de yapmıyorum ya.
Tamam abi. Ha, tamam buyur abi.
Kardeş kardeş şurada konuşuyoruz.
Tamam.
Bak şimdi. Şimdi ben seyrediyorum YouTube kanallarını akşama kadar.
Tamam abi.
Avrupa'dakiler, Almanya'dakiler, bilmem neredekiler parayla oluyor. Buradakiler acında ölüyor. Hep bu
Öyle abi.
Dolarla euroyla geliyorlar acı.
şey veriliyor bak. Hep bu şey veriliyor. Hep bu şey. Bak ben yeminle söylüyorum, mahallemde kurban keseceğim. Geçen sene de öyleydi, bu sene. Kurban payı verecek adam bulamıyorum. Bir.
Fatih'e git caminin orada kaç sokak
İkincisi bak. İkincisi. Kuveyt'te bir dakika abi, bir dakika, bir dakika.
Abi ama bu Suriyelilerin gelmesine sen sebep oldun abi. Ha? Abi bana ensar muhacir diyor, tamam abi. Ensar ya da muhacir, misafir gelir, misafirperverliğini bilir. Ben abi denizde ailemle gidemiyorum.
Peki bir dakika, bir dakika.
Nedenini niye biliyor musun?
Ya bir dakika, hayır.
Ben eşimle dostumla gidemiyorum.
Sırayla gidelim, sırayla gidelim, sırayla.
Tamam mı abi? Abi bak benim, tamam mı?
Ensar muhacir dedin değil mi? Ya bir dakika, çok heyecanlısın sen ya.
Benim abi bak.
Sen çok heyecanlısın.
Bak ben abi Seyitlerin şey bak ben Seyitlerin bak Seyitlerin şehrinden gelme bir insanım.
Bir dakika ya. Bir dakika, bir dakika. Ya bir dakika, sorularına cevap vereyim sırayla.
Ben Siirtliyim, tamam mı abi?
Hangi şehir? Neresi?
Bizim Siirtliyim ben abi.
Ha, eyvallah, başımız üstünde.
Ama benim vatanım burası. Hiç önemli değil abi. Ben ekmeğimi kazanıyorum, tamam mı abi?
Ben de Ağrılıyım. Ben de Ağrılıyım. Kürdüm, Kürt.
Abi önemli değil.
Bana Kürtsün diye, bana Kürtsün diye buradan şuradan kalk şuraya otur kimse dememiş.
O önemli değil. O önemli değil abi.
PKK'lı diyor adam sen Kürt.
Kimse ona bir şey demedi.
Nasıl?
Tamam mı?
Ben şimdi Muşluyum diyorum, adam bana terörist diyor.
Onu diyen halt etmiş. Onu diyen halt etmiş.
Liderler bunu yaptı.
Hayır abi, öyle bir şey yok.
Ben de bir oy veren terörist.
Şu ülkeye var ya, Tayyip Erdoğan'ın verdiği özgürlüğü hiç kimse vermedi ya.
Bırak. Peki bıyık.
Ben Avrupa'da yeni geliyorum. Ben Avrupa'nın her taş toprağını Türkiye'nin bir taşına kurban ederim. Türkiye'nin kıymetini bilin.
Cumhurbaşkanımız Turgut Özal Kürttü, Kürt.
Fakir bir adam geçti oraya.
Turgut Özal Kürttü, Kürt. Kim? Abi öyle bir şey yok ya. Öyle bir şey yok.
Olaya dalabilir miyim? Ben şimdi
Şimdi hani yurt dışından gelen, örnek veriyorum, Suriyeli insanlarımız olsun, normal bizim Türk vatandaşları olsun, hani ekonomi şeyi konuşuyorlar ya. Ha, biraz da insan elini vicdanının üstüne koyacak, tamam mı? Ha, bizim insanlarımız, Türkiye'nin insanları iş beğenmiyor, tamam mı?
Patron mu beğenmiyor?
Adamlar, hayır bak, hayır form değil, hayır form değil, bak.
Patron ben gidiyor forum dolduruyor. Ararım seni. Ararım seni diyor.
Niye? Örnek veriyorum.
Kağıdı puanı
Sen Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı değil misin?
Adam forum doldurtuyor.
Bir saniye, formu bırak.
Direkt almıyor ki seni işe.
Hayır hayır. Şimdi iş ekmeğe geldi mi?
Patron beğenmiyor. Tamam ben çalışıyorum. Ben hep asgari ücretliyim.
Ekmek konusuna.
Gel bana gel sen.
Bir saniye.
Asgari ücretliyim ben.
Bir saniye. Dinle, beni dinle.
Sen yalan atıyorsun abi.
Abi bak, yalan bak.
Patronlar işçi beğenmiyor. 14 saat, 15 saat, 12 saat çalışıyor.
Ben de işçiyim.
8 saat çalışma değil mi normalde?
Bak. Tamam, sözümü önce bir dinle, önce bir dinle.
Niye fazla çalış? Sen burada adaletli konuşmuyorsun. Sen haksızsın burada.
Hayır hayır. Ya, önce bir dinle beni, ondan sonra.
İşçi iş beğeniyor.
Bak ben konuyu nereye getireceğim. Ha,
Kardeşim bak.
İş beğenmiyor.
şimdi bak, Türkiye'deki bizim insanlarımız diyor ki Türkiye'de diyor iş sorunu var diyor.
Patron sorunu var.
Patron sorunu var diyor. Ha bak, adamlar savaştan çıkmış, örnek veriyorum. Çıkmışlar, gelmişler buraya, doğru mu? Ha, kendi vatanlarını bırakmışlar, gelmişler Türkiye'ye sığınmış.
Peki nargile içmesi ne diyorsun sokakta?
Doğru mu? Ha bak, ben adamlara bir taraftan saygı gösteriyorum, bir taraftan da kınıyorum.
Saygısızlık. Abi saygı nasıl gösterir?
Tamam mı? Ha, saygı gösterdi.
O adam bana saygı gösterecek.
Bir saniye.
Sen Kürdüm dedin değil mi?
Saygı gösterdiğim, bir saniye.
Bak ben de Kürdüm.
Bak, saygı gösterdiğim tarafı söylüyorum.
Bağdat Saddam Kürtleri bombaladığı zaman nereye geldiler?
Adamlar gidip de hırsızlık yapmıyorlar, tamam mı?
Sen Kürttün değil mi?
Affedersiniz, namussuzluk yapmıyor.
Kürttün değil mi?
Yasal yol, hiçbir kaçak yol yapmıyorlar.
Nereye geldi? Türkiye'ye. Niye aldık? Ona da diyebiliyor musun niye aldık?
Gidiyorlar çöpten karton topluyorlar.
Almanya'da binlerce, milyonlarca Türk ilticacı var Avrupa'da.
Ekmekle çoluk çocuğuna ekmek götürüyor. Doğru mu?
Bak.
Ha, bizim insanlarımızdan kim bunu yapar?
Lan ben yaşadım Avrupa'da, ben yaşadım.
Çıksın söylesin bana.
Ne olur mu canım?
Ben o adamın elini öpeceğim.
Hayır canım, yalan, öyle bir şey yok.
Der ki ben çoluk çocuğum için giderim çöpten karton toplarım, kendi çoluk çocuğuma götürürüm.
Hayır abicim, hayır abicim, hayır abicim. Yok öyle bir şey.
Almanya'da.
O öyle insanlar.
Ya bilmiyorsun ya, vallahi bilmiyorsun. Ezbere konuşuyorsun, ezbere.
Buyurun söylesin, bak bu kadar insan var, bu kadar insan var, tamam mı?
Ezbere
Ha, insanlarımız iş beğenmiyor, diyor ki ben açım diyor, ekmek yok diyor.
Ezbere konuşuyorsun.
Hayır kardeşim, çalışan adama her yerde iş var. Tamam mı? Adamlar diyor biz masa başında oturalım, öğlen 12-1'de işe gidelim, akşam 4 oldu mu eve gelelim, tamam mı? Eve gelelim, altımızda araba olsun, yok da 500 milyarlık arabamız olsun, 500 milyarlık evimiz olsun. Hayır abicim, öyle bir dünya yok. Tamam mı?
Allah Allah, gidecek.
Ha, eğer sen ekmeğe muhtaçsan, ekmek kazanmak istiyorsan alın teriyle, tamam mı? Ha, gidip adam çöpten, adam gidiyor çöpten, bak adam gidiyor çöpten karton topluyor. Hırsızlık yapmıyor. Kimsenin hakkını çalmıyor. Tamam mı? Senin insanında yok mu? Senin insanında da var.
İstatistiklere bak, istatistiklere bak sevgili kardeşim, istatistiklere bak.
Bak bak. Ha bak ben şunu söylüyorum.
Onlar ne yapmış, bizimkiler ne yapmış.
He, bak bizim insanlarımız gidiyor.
Bu olur.
Bak biz, hayır iş yok diyorsun ya.
10 parmağın onu da bir değil, içinde bir tane çıkar.
Abicim çalışana her yerde her zaman iş var.
Ya var da patron nasıl çalıştırıyor abi?
Tamam mı?
Para vermiyor. Para yok diyor.
He's right. He's right. He's right. He's right. Yes. Tell him he's right.
Ben Doğru neyse, doğru neyse ben onu söylerim abicim.
Can you understand?
No, but she, yes, she understands.
Peki patron ben
She understands, yes.
Ben dinlemedim, bilmiyorum ne konuştuklarını.
Tamam.
İşine gelirse diyor.
O da bir şey anlamıyor ya öylesine.
Very good fight. Very good fight.
Adam ne yapıyor?
Tamam da bu işçilerin de patronlar da suçu var.
Ha.
Sadece işçilerin değil.
Çok teşekkür ederim. Biz kaydı kesiyoruz.
Patronlar da.
Doğru mu diyorum?
Teşekkür ediyoruz.
Evet. Rica ederim.
Çok sağ olun. Teşekkürler.